Cahit, iyi misin?
Neyin var Cahit?
Yok bir şeyim ya, başım döndü biraz.
E döner tabii Cahit. Çimento fabrikasının bacasından fraksız şu ciğerlerinle doğru dürüst aş yüzü görmemiş midenin isyanı tabii ki de başına olacaktı.
Nalçayı yedikçe nasıl çöktüm yere. Zorla ezilenin zorlu öldürmesi olur. Fabrikanın kasıklarını ovan işçilerin hak dünyasında. Hastalanırım, olağandır. Neden mi şimdi tepilebilirim maden ocaklarına dinamit yerine?
Anlaşılan o kuru mektubu okumaktan fenalık gelmiş buna Rasim.
Ezik ve emekçi mısralarından belli.
Hem ezik hem de aç. Vah vah. Durum vahim beyler. Biraz daha ısrar edersek Bay Cahit bizi emek hırsızı komprador sınıfına sokup grev hakkını kullanabilir. Aman dikkat.
Biraz tansiyonum düşmüşse, kalp ağrısı çekmişsem ne olmuş? Belki gönül yorgunuyum.
Aa, tamam işte. Zehra.
Ben onu mu dedim? Şehirdeki bütün bu...
Sus Cahit. Konuştukça batıyorsun.